Bir hızla kötülüğün yerine varız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Ebediyete akıp giden her 10 senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Değerli misafirlerimiz, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, milli birliğimiz ve ayrılmaz bütünlüğümüz Cumhuriyetimizin 100. Yılı ve Türkçülük, Türklük vurgusu etrafında buluştuğumuz Türk Ocakları Ankara Şubesi'nin kuruluşunun 100. Yılı onuruna Keçiören Belediye Başkanlığımız tarafından verilen yemek programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cumhuriyet coşkusunu yansıtabilmek üzere öncelikli olarak sizleri Türk Kurtuluş Savaşı'nın başkomutanı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimiz adına bir dakikalık saygı duruşu, ardından güçlü bir katılımla İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.